Törenimiz başlamak üzeredir. Kendilerini fotoğraf çekiminden sonra arka tarafa
Alıp şu sineme çarpasım gelir.
Konuşma burada ya. Yine onu bekleyeceğiz.
Göreve geldiğimizde temel yönetim anlayışımızda birinci ilkemiz hareketti. Hareket ilkesi kültür sanat faaliyetlerini insanların arasında, birbirleri arasında daha fazla iletişim kurmayı, dostluk kurmayı, kucaklaşmayı içeren temel bir ilkeydi. Daha geçen hafta Türkiye'de kentimizde Kültür Festivali'ni, birinci Yenişehir Kültür Festivali'ni başlattık. Bu hafta sonu pazar günü yarın sona erecek ve dolayısıyla onun içerisinde de yer alabilecek, o kapsamda da düşünebildiğimiz bu Sokak Sanatçıları Festivali'ni burada yapmaktan son derece mutluyuz. Çok deneyimli, işinin ehli ve işi eline aldığında onu sonuçlandırma noktasında hiç bir kaygı duymayacağınız bir kadroyla çalışıyoruz. Evet, Burak Başkan'la başladık. Şimdi Emre Başkan'la devam ediyoruz. Hiçbir sorun var mı? Yok. Çünkü gerçekten işin ehli insanlarla beraberiz. Bu işbirliği gerçekten de Türkiye'de örnek oldu. Evet, birlik beraberlikten çok güzel işler doğuyor. Birlikte iş yapmaya devam edelim. İnsanlar olarak birbirimizi sevmeye, birbirimizi anlamaya çalışalım. Buna özen gösterelim, buna devam edelim. Uluslararası boyuta taşıdık. Şimdi Kushimoto'da yapıyoruz. Birinci hedefimiz Kerem Başkanım, Japonya'ya ulaşmak.
Kushimoto'dan insanları taşımak, diğer kardeş kentlerimizden ki Çin ve Almanya'da kıymetli ilişkilerimiz olan kardeş kentlerimiz var, onlardan taşımak, halkla buluşturmak, halkımızla buluşturmak, onlarla kültür alışverişinde bulunmak ve dünyayı güzelleştirmek. Şu anda en çok ihtiyacımız olan şey de bu. Yani gün olmuyor ki uyandığımızda bir vehametle, bir dramla, bir savaştan kaynaklı, insanların birbirini sevmemesinden kaynaklı, efendim insanların diğer canlıları yok etmesine yönelik davranıştan kaynaklı kötü bir haberle uyanmayalım. Ama bizim birlik, beraberlik, dayanışma ve kardeşliğe ihtiyacımız var. Türkiye'de bugüne kadar yaşanan siyasi iklimin değişmesine ihtiyaç var ki bugün bir şansımız var. O değişim bayrağını taşıyan, değişim olgusunu ateşleyen bir lider var. Herkesin ezberini bozuyor Sayın Özgür Özel. Genel Başkanımız o cambaza bak anlayışını yok edip halkın gerçek sorunlarıyla, halkın ihtiyacı olan barış, kardeşlik ve o dayanışma ruhunu var etme duygusuyla, düşüncesiyle mücadelesini sürdürüyor ve biz onun yanındayız, sonuna kadar yanında olacağız.
Bu sene Kushimoto Sokağı'nda festivalin altıncısı yapılıyor. Gerçekten ben Abdullah Başkanıma, Yenişehirli hemşerilerim adına bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sanatın sokağa taşınması, kültürün sokağa taşınması konusunda çok ciddi çalışmalar yaptı son 6 yıldır. Bu festival yoktan var edildi ve şu anda Yenişehir'in önemli bir markası haline geldi. Bu yıldan itibaren bugün burada öğrendim, artık uluslararası bir boyut kazanmış. Tahmin ediyorum artık çok daha büyük bir festival haline gelecek Kushimoto Festivali. Ve tahmin ediyorum bir gün bu Kushimoto'nun ismini aldığı Japonya'dan misafirlerimizi ve sanatçılarımızı da getirmeyi başaracaktır Abdullah Başkanım. Çünkü bu işi gerçekten ciddiyetle ele alıyor. Ben bir kez daha kendisine teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Rotaryenler bir fikir üretir, bunun modelini oluştururlar ve toplumun hizmetine sunarlar. Belediyemizden de gördüğümüz destekle bu sene uluslararası bir kimlik kazanan Kushimoto Sokak Sanatçıları Festivali'nin uzun yıllar Mersin'in marka projelerinden biri olmasını temenni ediyoruz. Biz bölgemizdeki tüm şehir ziyaretlerimizde bu festivali bir model festival olarak gösteriyoruz ve bugün çok uzak mesafelerden gelen misafirlerimiz var, Rotaryen dostlarımız var. Biz bir festivalin şehrin sosyal yapısına, kültürel yapısına, ekonomisine büyük Katkı sağladığını biliyoruz. Ben sevgili Yenişehir Belediye Başkanım Abdullah Özyiğit'e ve Yenişehir Belediyesi'nin tüm çalışanlarına destekleri için, bize her projemizde destek oldukları için bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün elde edilecek bağışlar, yüce gönüllü Mersinlilerin bağışları deprem bölgesinde ampute çocuklarımıza umut olacaklar. Hepinize katıldığınız için, desteğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Dünyadan insanları katmaya başladık. Daha da devam ettireceğiz Emre'ciğim. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Kutluyoruz sizi. Belediyemizin çocukları.
Evet, altyapı oyuncuları.
Sizin de çok başarılı A takımı. Çok güzel.
Doğru söylüyorsun. Bana göre denizli değil. Onun için
Kendi gözlerinizle yapabilirsiniz.
Süper.
Başkanım.
You ain't rocking out of lines, well then what we on? Put the illest lines out for the Mason Dixon that you don't wanna cross. Yo.
Sen unutamamışsan.